Efendim, Konya Günleri Organizasyon Komitesi Başkanımız Sinan Burhan, hoş geldiniz. Nasılsınız Sinan Bey?
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. İyiyiz, iyi olacağız inşallah. Perşembe gününü heyecanla bekliyoruz. Bir tek onun heyecanı var.
Heyecanla. Harikasınız. Konya'nın tanıtımı için Ankara'yı seçtiniz.
Evet.
Aslında başka başka şehirlerde, pek çok şehirlerin tanıtımları da burada oluyor. Sizin için özel bir sebebi var mı?
Efendim tabii Ankara ile Konya ekonomik ve sosyal entegrasyonu iç içe geçmiş bir kentimiz. Bir kere hızlı trenle birlikte Ankara ile Konya arasındaki mesafe hızlı bir biçimde azaldı.
Hı hı.
Bugün buradan Sincan'a gidiyor gibi artık Konya'ya gidiyorsunuz.
Doğru. Git gel 6 saat derdik eskiden. Şimdi.
Artık evet, o atasözü değişti. Bir tek <laughs> hızlı tren atasözünün <laughs> değişmesine neden oldu diyelim. Ama çok şey değişti tabii hızlı trenle birlikte. Sonuçta 5,5-6 milyonluk bir Ankara kenti var. Konya'nın ekonomik ve sosyal olarak Ankara'dan istifade etmesi gerekiyor. Turizm potansiyeli var, sanayi potansiyeli var.
Hı hı.
Dolayısıyla da biz dedik ki bütün bunları Ankara'da bir araya getirelim. Biz bir de farkındalık oluşturmak istedik.
Hı hı.
Bugüne kadar bütün fuarlar, günler Atatürk Kültür Merkezi'nde yapılıyordu. Fakat tabii Atatürk Kültür Merkezi ne Atatürk'e ne kültüre ne de başkente yakışır bir altyapısı hani yok biliyorsunuz.
Hı hı.
Siz de gitmişsinizdir.
Evet, evet.
Çadır da yapılıyor. Hiçbir altyapı yok. Biz dedik ki böyle olmaz. Konya büyük bir kültürü var, büyük bir medeniyet, büyük bir sanayisi var. Biz bunu geçtiğimiz yıl Kayseri fuarı yapılmıştı. Sayın Cumhurbaşkanı katılmıştık. Onu da biz organize etmiştik. Ato Kongrezyum'da yapalım.
Hı hı.
Yani artık bu çadırdan kurtaralım.
Hı hı.
Gelsinler bütün Ankaralılar, çok iyi bir altyapıda Avrupa'nın en büyük kongre merkezinde yapalım dedik. Bir kere en büyük farklılığımız o oldu. Artık biz fuarları ya da günleri altyapısı çok iyi olan bir yere taşımış olduk.
Hı hı. Evet.
Bu bizim için tabii önemliydi. Perşembe günü Sayın Dışişleri Bakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu Bey'in, Meclis Başkanımızın da katılımıyla Kongrezyum'da Konya günlerini gerçekleştireceğiz diyerek böyle bir giriş yapmış olalım.
İyi yaptınız, harika yaptınız. Peki hani Konya'yı biliriz de olmazsa olmazı nedir? Neyle tanıtacaksınız en çok Konya'yı?
Şimdi şöyle söyleyelim. Konya günlerinin iki tane ayağı var. Bir tanesi kültürel ayağı. Bunlarda ne olacak? O gün açılış yapıldıktan sonra Perşembe günü protokol konuşmalar, işte mehter gösterisi ve Konya Kaşıksı ekibi var. Özellikle halk oyunlarında belki diğer televizyonlarda da izleme imkanınız olmuştur.
Hı hı.
Popüler bir televizyon kanalında çıkmışlardı.
Hı hı.
Onlarla birlikte açılışı yapacağız. Arkasından işte söyleşilerimiz olacak. İşte Konya Milletvekili Meclis İdare Amiri Mustafa Kabakçı'nın fotoğraf sergisi olacak. Konyalı sanatçı Rıfat Ergan'ın resim sergisi olacak. Ve onun da dışında Mesela Konya'nın yetiştirmiş olduğu çok önemli bir değer olan Sinan Yağmur var. Özellikle Şems-i Tebrizi ve Mevlana ile ilgili, aşkla ilgili bu tür konularda kitapları yayınlamış bir isim. Sinan Yağmur'un söyleşisi olacak Mevlana'yı anmak, anlamak gibi.
Hı hı.
Yine Mevlana Enstitüsü Başkanı Nuri Şimşekler Bey var. Onun şey olacak, bir konferans olacak. Konya'nın tarihiyle ilgili Avukat Mehmet Ali Ulsun bir sunum olacak. Malumunuz Konya Selçuklu'ya başkentlik yapmış bir kentimiz.
Evet.
Ahmet Hamdi Tanpınar'ın deyişiyle bir başkent her zaman başkenttir diye. Biz de Konya'yı kadim başkent olarak tanımlıyoruz. Kadim başkenti başkente taşımak. Ayrıca bir sloganımız daha var. İşte sevginin başkenti başkentte gibi. Biliyorsunuz aşk, sevgi, hoşgörü deyince Konya akla geliyor.
Hı hı.
Bir de şu çok önemli efendim. Yani bütün dünyada artık şehirler ülkelerin önüne geçiyor. Biz bu algıyı oluşturmak, bu farkındalığı oluşturmak istiyoruz. Yani bugün geçen sene Paris'e gittim diyoruz. Ya da işte geçen sene Barcelona'ya gittim.
Doğru. Fransa demiyoruz değil mi?
Evet, Roma'ya gittik diyoruz filan.
Doğru. Doğru.
Ya da Çekoslovakya'yı kimse bilmez ama Prag'ı herkes biliyor. Dolayısıyla da biz dedik ki ya artık yerel kültürler bütün dünyada ön plana çıkmaya başladı. Konya bu kadar geçmiş olan bir kent, kadim bir kent. Değişik uygarlıklara beşiklik etmiş, Selçuklu'ya beşiklik etmiş bir kent. Büyük bir tarihi var, büyük bir şeyi var. İşte Hazreti Mevlana'dan tutun da günümüze kadar olan büyük bir sevgi seli var. Ha bunun dışında tabii kimler var derseniz Ali Ulvi Kurucu'yu anmak ve anlamak konulu Konyalılar ve diğer Ali Ulvi Kurucu hayranlar bilirler o açıdan. Yine Konya'nın yetiştirmiş olduğu önemli alimlerden Tahir Büyükkörükçü ile ilgili film gösterimiz, belgeselimiz var. Bunun dışında mesela oturak alemi var. Konya'nın yerel kültürü, işte Türk halk müziği ile beraber oturak alemi dediğimiz işte farklı skeçlerin, farklı oyunların olduğu cumartesi akşamı.
Güzel, harika.
Asıl önemli olan noktada tabii her yıl malumunuz Şeb-i Arus törenleri Konya'da oluyor 17 Aralık tarihinde.
Hı hı.
Ankara'daki dostlarımızın birçoğu diyor ki ya biz Konya'ya gidemedik ya da o tarihlerde ya bize davetiye yok mu filan gibi çok talepte bulunuyorlar. Dedik ki tamam biz o zaman biz buraya getirelim.
Biz getiriyoruz. <laughs>
Şeb-i Arus törenlerinin aynısını kısmet olursa Cuma akşamı Konyalılar Derneği ile beraber Ato Kongrezyum'da gerçekleştireceğiz.
Hı hı.
Yine Konya Spor tabii bu arada Konya Spor'da tebrik ediyoruz. Tekrar Süper Lig'e çıktı.
Evet. Evet.
Konya Sporlu futbolcularla bir söyleşi programımız var. Konya'da önemli hizmetler yapan Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tahir Akyürek Bey'in Konya ile ilgili sunumlar olacak.
Hı hı.
Yine dediğim gibi bize çok büyük destekleri olan Sayın Ahmet Davutoğlu Bey, Konya Valimizi anmadan geçemeyeceğiz. Yine Konya'nın önde gelen sivil toplum örgütleri, yine meslektaşımız diyelim Kon TV televizyonu da orada canlı yayın yapacak. Onları da anmaktan hani geri durmayalım.
Dolayısıyla da böyle bütün el birliğiyle Konya'nın sivil toplum örgütleri, Konya'nın belediyeleri, evet onlar da olacak.
Ürünler satılacak mı efendim? Hı?
Yani Konya deyince akla tabii etli ekmek, tandır geliyor. Bunlarsız Konya'yı düşünmek tabii mümkün değil.
Hı hı.
Biz Kongrezyum'un el verdiği ölçüde tabii Kongrezyum dedim ya kaliteye çok önem veriyor. Mesela diğer çadırlarda yapılan etkinliklerde hemen her çeşit yemek, kir, pas, duman içindeydi.
Doğru.
Kongrezyum ise buna müsaade etmiyor. Diyor ki bizim burada bir şeyimiz var, burada yapın. Biz orada ölçülü bir biçimde Konya'nın yemekleri işte tandırıydı, etli ekmeğiydi. Bunları biz ikram edeceğiz. Onun dışında tabii Konya'nın şekeri meşhurdur biliyorsunuz, lokum, şeker.
Hı hı. Hı hı.
Onları satan kurum ve kuruluşlarımız olacak. Yine işte hediyelik eşyacılar, takıcılar, resimciler gibi Ankara'dan da buraya ilgi gösteren
Belli bir program olacak mı elimizde? Oraya geldiğimizde değil mi?
var efendim, program var, program var efendim.
Hani.
Program 4 günlük programımızın hepsi var.
Hı hı.
O programı da ben program sonunda takdim edebilirim size.
Aslında iyi olur. Yani önceden bilmekte fayda var. Oraya gittiğimiz zaman kaçırmış olabiliriz çünkü.
Tabii bütün hepsi saat saat, tabii saat saat bütün etkinliklerin tarihi orada yer alıyor. O bizim açımızdan önemli ve gelen insanlar bakımından da önemli. Bir de tabii şu da çok önemli. Bu Ankaralılar açısından nerelerden istifade edebileceklerini söyledik. Dedik ki işte Şebi Arus törenleri var, Oturak Alemi var, Mevlana var, işte Tahir Büyükkörükçü var. Gelin buradan istifade edin. Şeker var, takılar var filan. Peki katılımcılar niçin katılsınlar? Bir de o var.
Hı hı.
Şimdi biz burada bütün büyükelçilikleri davet ettik. Konya'nın firmalarına dedik ki artık küresel bir dünyada yaşıyoruz. Yeni pazarlar oluşturalım. Gelin bakın bütün büyükelçiler, tabii büyükelçilikler burada, ticari ateşeleri burada.
Güzel. Tanıtın kendinizi. Hı hı.
Sizin de küçük ve orta ölçekli işletmeler hayli yaygın Konya'da.
Hı hı. İhracat olasılığı olabilir.
Aynen öyle. Yani Türkiye'nin en zengin KOBİ'leri Konya'da.
Hı hı.
Konya'da KOBİ çeşitliliği fazladır. Her sektör vardır. Ben örneğin Kayserili olmama rağmen mesela Kayseri'de KOBİ çeşitliliği yoktur.
Hı hı.
Sadece mobilya üzerinde bir ağırlık vardır. Bütün büyük markalar Kayseri'dir ama KOBİ çeşitliliği yoktur. Konya ise KOBİ çeşitliliği olan bütün ürünlerin bulabileceğiniz bir yer. Dedik ki gelin burada pazar var. Buyurun, bütün büyükelçilikler buraya iştirak ediyor.
Hı hı.
Yani tabii 500 milyon dolarlık bir pazar payı hedefimiz var.
Ticaret ateşeleri davet ediliyor.
Bu az olur, çok olur, farklı bir şey. Gelin burada kendinizi tanıtın, başkente tanıtın. Bakın Konya'daki otellere diyoruz veyahut da işte turistik işletmelere. Bakın sadece Fransa'dan ya da Japonya'dan turist beklemeyelim.
Tabii, tabii.
Bugün 6 milyona yakın işte Ankara nüfusu var. Ankara'daki insanlar artık hemen trene binip Konya'ya ulaşabiliyorlar.
Hı hı.
Kendinizi tanıtın. Yani ekonomik anlamda da bir şeyler istifade edin diyerek katılımcılar.
Aynen öyle.
İşte belediyelere dedik ki gelin bütün değerlerinizi anlatın. Seydi şehrine dedik, Bey şehrine dedik, ne bileyim Ereğlisi'ne, Selçuklu Belediye Başkanımıza dedik. O da hakikaten büyük katkılar sağladı Uğur İbrahim Altan Bey.
Hı hı.
Hepsine biz tabii teşekkür ediyoruz. Sizlere ben Tabii teşekkür ediyorum.
Rica ederiz, görevimiz.
Vaktimiz de sınırlı olduğu için fazla da şey yapmak istemiyorum.
Rica ederim. Her Konyalı'nın Konya için söyleyebileceği bir sözü, yapabileceği bir şey olmalı sloganıyla yola çıkmışsınız zaten. Bu da gerçekleşiyor gibi görünüyor, öyle mi?
Evet, evet. Aynen öyle efendim. Yani biz diyoruz ki biliyorsunuz Mevlana'nın bir sözü var. Bugün geride kaldı, yarına dair yeni şeyler söylemek lazım diye. Biz kendimiz bu sözden ders çıkarttık. Yeni şeyler ve yeni yöntemlerle sunuyoruz.
Hı hı.
Ama gelenler de yeni sözler, yeni açılımlar, yeni üsluplar ortaya koyabilirler. Farklılıklarını ortaya koyabilirler.
Kesinlikle.
Dolayısıyla da dediğiniz gibi fırsattır.
Fırsattır değil mi bu?
Söyleyeceği sözü olan, dağarcığında diyelim, bir şey olan buyursun, ortaya koysun diyoruz.
Peki Ankara'yla kalacak mı yoksa başka şehirlere de böyle bir gitme planı var mı bu organizasyonun?
Şimdi şöyle söyleyelim, tabii Ankara yakın olduğu için bir İstanbul'u biz düşünüyoruz. Çünkü bunu yaparken işte ulaşım, yakınlık, pazar payı, katılım, bütün bunlar önemli.
Önemli. Tabii.
O yüzden Ankara ve İstanbul eksenli düşünüyoruz. Dediğim gibi arkasından yine Kayseri, Gaziantep gibi önemli fuarlarımız olacak. Sizleri de buraya bekliyoruz diyelim.
Biz de geliyoruz o zaman.
Tabii.
Siz lütfetmişsiniz, buralara kadar gelmişsiniz.
Ne demek?
Bizim görevimiz de ziyaret etmek, bilmediklerimizi öğrenip bildiklerimizi tazelemek efendim.
Tabii hay hay bekliyoruz. Ne demek?
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun, sağ olun efendim.
Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun.
Ayrılmayın, beraber el sallayalım, şöyle vedalaşalım.
Öyle mi efendim?
Hoşçakalın efendim.
Sağ olun.
Bekliyoruz.